Eğer internet hiç var olmasaydı, sabah uyandığında cebinde bir telefon yerine belki sadece bir alarm saati olurdu. Bilgiye saniyeler içinde ulaşmak hayal bile edilemezdi. Milyonlarca insan belki de hala mektupla haberleşirdi. Sosyal medya yok. E-ticaret, çevrim içi bankacılık, uzaktan eğitim hepsi birer bilinmeyen olurdu. Dünya çok daha yavaş ve çok daha kapalı olur muydu? Küresel ticaret yavaşlar. Teknoloji devleri asla ortaya çıkmazdı. Ve biz belki de bu videoyu hiç izleyemiyor olurduk. İnternetsiz bir dünya. Hayal edebiliyor musun? Sence nasıl olurdu? Beğenip takip etmeyi unutma.